Mobil Ketem Tırı Gönen'de. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve İl Sağlık Müdürlüğü işbirliğiyle Gönen'e gelen Mobil Ketem Tırı on yedi Ağustos'a kadar vatandaşlara ücretsiz kanser taraması hizmeti sunacak. Halk sağlığına yönelik projeleri destekleyen Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, İl Sağlık Müdürlüğü işbirliğiyle kanserde erken teşhisin yaygınlaşması adına önemli bir adım attı. Gönen'e gelen Mobil Ketem, yani Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi tırı vatandaşlara ücretsiz kanser tarama hizmeti vermeye başladı. Mobil Sağlık Ünitesi ile elli yetmiş yaş arası kadın ve erkekler bağırsak kanseri taramasından geçirilirken otuz altmış beş yaş arası kadınlara rahim ağzı kanseri testi, kırk altmış dokuz yaş arası kadınlara ise mamografi çekimi yapılıyor. Sağlık ekiplerinin yerinde gerçekleştirdiği bu hizmet ile hastaneye ulaşmakta zorluk çeken vatandaşlara kolaylık sağlanıyor. Tarama sonuçları e-nabız ve S M S sistemi üzerinden bildiriliyor. Gerekli görüldüğü durumlarda vatandaşlar sağlık kuruluşlarına yönlendirilerek tedavi süreçleri başlatılıyor. Gönen'de yoğun ilgi gören bu uygulama bölge halkı tarafından memnuniyetle karşılandı.